Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber şifalı bir şurup yapacağız. Böyle bağışıklığı güçlendiren cinsten, gribe karşı falan. Ben çocuklara yapıyorum, bu şekilde hazırlıyorum. Birkaç ay kalıyor. Çay buzdolabında kalıyor. Hiçbir şey de olmuyor. Sabah akşam birer tatlı kaşığı içiriyorum. Özellikle böyle yeni yeni burunları aktığında, böyle grip olacakmış gibi bir belirti olduğunda bundan yapıp kullanabilirsiniz. Şöyle bir limonum var. Şu kadar da şöyle göstereyim. Yaş zencefilim var. Şimdi zencefili soyarak başlıyorum. İkisini de temizce yıkadım. Şimdi soyup ufak ufak doğrayıp şöyle bir elimdeki şöyle bir kavanoza koyacağım. Bir de yeteri kadar da balım var. Onu da göstereceğim şimdi size. Şu şekilde kaşıkla soyarsanız çok ince bir kabuk soyuluyor. Ben de bir yerde görmüştüm. Hoşuma gitmişti. Güzel bir fikirmiş. İlk defa deniyorum ben de. Şöyle zencefillerimi güzelce temiz soydum. Şimdi de limonumun fazla kısımlarını atacağım. Bu şekilde. Limonumu şöyle ince ince dilimleyeceğim. Şöyle de dörde böleceğim. Şöyle üçgen dilimlerim olacak. Şu şekilde kenara alayım. Şimdi de zencefili çok minik minik, elimden geldiği kadar minik doğrayacağım. Şöyle minik minik doğradım zencefillerimi. Şöyle en alt tabakaya şu şekilde göster içini. Şöyle altını kapatacak kadar, kapatacak şekilde limonlarımı yerleştiriyorum. Üzerine bir tutam zencefil. Şöyle o da bir tabaka olacak. Onun üzerine şöyle yine üzerini kaplayacak şekilde bal koyuyorum.
Her yerine gelmesine dikkat edin. Şu şekilde. Şimdi tekrar limon ve tekrar zencefil. Şöyle. Ve tekrardan bal. Kavanozum dolana kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Bütün limonları kesmedim. Limonu biraz büyüktü çünkü fazla gelebilir. Şöyle. Son kalan zencefillerimi de ekliyorum. Ve son bir kez bal koyacağım. Ve bu karışımı en az 12 saat bekleteceğim. Bu şekilde ondan sonra şurup haline gelmiş olacak. Buzdolabında aylarca muhafaza edebilirsiniz.
Son kullanma tarihi geçmiyor.
Evet. Bu şekilde muhafaza ediyoruz. 12 saat bekletip size sonucu göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, şurubumuz hazır bu şekilde. Her ne kadar Zeynep bir kısmını dökmüş olsa da hazır bir şekilde ona içirirken birazını dökmüş. Şöyle göstereyim size. Keşke bu şişeyi kullanmasaydım. Hiç düşünemedim ilk başta ama kış bahçemde bu sefer sunum yapalım dedik. Çiçeklerimiz biraz kurumuşlar ama olacaklar. Sonra bir gün çiçeklerimizi düzenlerken de inşallah göstereceğim burayı size. Şu şekilde şurubumuz hazır. Bayağı akışkan, su gibi bir kıvamı var. Şöyle sabah akşam Bir tatlı kaşığı ya da şurup kaşığı içirebilirsiniz çocuklarınıza ya da büyüklere. Boğaz ağrısına, gribe, hatta benim kızım daha önce de söylemişti bronşit olduğu için bu tarz kürler hazırlıyorum. İncirli süt ya da ballı limonlu zencefil. Bu şekilde idare ediyoruz. Çok şükür hastanelik olmuyoruz bu şekilde. Şimdiden yapacak ve içecek olanlara afiyet şifa olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler, hayırlı şifalar.